Merhaba. Bugün sizi sıradan bir kitap özetinden çok daha derin bir yolculuğa davet ediyorum. Düşünmenin suç sayıldığı, kitapların ateşe verildiği bir dünyada bir adamın uyanışına tanıklık edeceğiz. Belki de bu hikaye kendi hayatımıza bir ayna tutacak. Hazırsanız birlikte Fahrenheit 451'in küllerinden geçip yeniden düşünmeye başlayalım. Kitaplar tehlikelidir. Bu cümle Fahrenheit 451'in dünyasında bir yasa değil, bir yaşam felsefesidir. İnsanlar düşünmesin, sorgulamasın, yalnızca mutlu hissetsin diye kitaplar yasaklanmıştır. Çünkü kitaplar insanlara rahatsız edici gerçekleri hatırlatır, acı verir, karmaşa yaratır. İtfaiyeciler bu dünyada yangın söndürmek için değil, kitap yakmak için vardır. Ana karakterimiz Guy Montag, işini gururla yapan bir itfaiyecidir. Siyah ceketini giyer, yüzüne maske takar, eline alev silahını alır ve kitapların üzerine benzin döküp yakar. Kitapların yandığı sıcaklık tam olarak 451 Fahrenheit derecedir. İşte kitap bu isimle anılır. Montag, toplumun istediği gibi yaşayan bir adamdır. Televizyon duvarlarında yaşayan karakterlerle ailesi olan karısı Mildred'le birlikte duygusuz, yüzeysel bir hayat sürer. Ama her şey bir gün değişir. Bir akşam işten dönerken Clarice adında genç bir kızla tanışır. Clarice farklıdır. Rüzgarı hisseder, yıldızları izler, yağmurun tadına bakar ve en önemlisi soru sorar. Clarice, Montag'a basit ama sarsıcı bir soru sorar. Mutlu musun? Bu soru Montag'ın zihninde yankılanır. Gerçekten mutlu mu? Neden kitapları yakıyor? Ne var o sayfaların içinde? Montag artık uyanmaya başlamıştır. Clarice ile konuşmaları ona hayatın başka bir yüzünü gösterir. Ama kısa süre sonra Clarice ortadan kaybolur. Ölüm mü, kaçış mı? Belli değil. Ama onun yokluğu Montag'ın uyanışını daha da hızlandırır. Montag, görev sırasında yaşadığı bir olayla sarsılır. Kitap sakladığı için evi basılan yaşlı bir kadın, kitaplarını yaktırmak yerine kitaplarının arasında kendini yakarak canına kıyar. Bu görüntü Montag'ın zihnine kazınır. Kitaplar için ölen bir insan. O halde kitaplar önemli olmalı, değil mi? Montag sorgulamaya devam eder. Karısı Mildred ise hala televizyonla sarmaş dolaştır. Aralarında hiçbir bağ yoktur. Montag giderek yalnızlaşır ve içinde büyüyen boşluğu bastıramaz. Gizlice kitaplar toplamaya başlar. Yıllardır gizlediği birkaç kitabı okur ama ne yapacağını bilemez. Sonunda yardım için eski bir İngilizce profesörü olan Faber'i bulur. Faber, Montag'a kitapların neden önemli olduğunu anlatır.
Kitaplar sadece kelimeler değil, yaşanmışlıkları, acıları, seçimleri ve hataları taşır. Kitapları yakmak, insanın hafızasını, geçmişini ve geleceğini silmektir. Faber ile Montag, sisteme karşı bir plan yapar. Baskıya karşı koymak, düşünmeyi teşvik etmek, insanların tekrar sorgulamasını sağlamak. Montag artık eski Montag değildir. İçinde büyüyen isyan, işine ve eşine yabancılaşmasına neden olur. Artık alev silahı bir itaat aracı değil, bir tehdit olarak elindedir. Ve bu da tehlikenin kapısını açar. Montag'ın dönüşümü çok geçmeden patronu Captain Beatty tarafından fark edilir. Beatty, kitaplara karşı nefret dolu bir adamdır ama aynı zamanda oldukça bilgili ve alaycıdır. Montag'ı hem zihinsel hem fiziksel olarak köşeye sıkıştırır ve bir gece Montag kendi evine çağrılır. Evet, hedef artık kendisidir. Karısı Mildred onu ihbar etmiştir. Montag'ın kitapları ortaya çıkar ve Beatty kendi evini kendi elleriyle yakmasını emreder. Montag bir karar verir, teslim olmayacak. Alev silahını Beatty'ye çevirir ve onu öldürür. Artık bir suçludur. Kaçar. Tüm şehir onun peşine düşer. Kamera dronlar, robot köpekler, medyada sürekli gösterilen kaçış haberleri. Montag bir anda tüm ülkeye ibret olması gereken bir hedef haline gelir. Şehri terk eder, doğaya sığınır. Ormanda kendi gibi kaçak olan bir grup insanla tanışır. Bunlar kitap insanlarıdır. Her biri bir kitabı ezberlemiştir. Çünkü kitaplar yok edilebilir ama ezberlenen bilgi sonsuza kadar yaşar. Montag da artık bir kitap olur. Bilgi taşıyan bir zihin. Montag ve yeni arkadaşları doğada saklanırken şehirden gelen korkunç bir haberle sarsılırlar. Şehir bir savaş sırasında bombalanır. Her şey yok olur. Ama yok olan sadece şehir değildir. Toplumun temeli, sahte mutluluk, yüzeysel yaşamlar, dayatılan düşünceler. Hepsi küle döner. Küllerin arasında umut doğar. Montag artık bilgiye, özgürlüğe ve geleceğe inanır. Yeni bir dünya kurmak için yola çıkanlardan biridir. O artık yalnızca bir birey değil, geçmişin hafızasını, insanlığın değerini ve geleceğin tohumlarını taşıyan bir kitaptır. Ve son sahnede Montag yürürken ezberlediği şu cümleyi fısıldar. Ve bir ağaç yapraklanacak ve yapraklarında hayat olacak.